Subaru'nun iki kapılı kupe modeli Subaru B R Z kapsamlı bir makyaj operasyonu geçirdi. Bu operasyonla birlikte sürüş keyfi arttırıldı. Aktarma organları, süspansiyon sistemi, fren donanımı ve egzoz sistemi yenilendi. Track modu ve sportif sürüş keyfi daha da iyileştirilen Subaru B R Z'de hava yastıklarının sensörleri de geliştirilerek güvenlik standartları arttırıldı. Subaru B R Z'nin dış tasarımında yenilik olarak yeni ön ve arka tamponlar, yükseltilmiş arka spoiler, yeni alaşım jantlar, yeni ön led farlar ve arka led stop grubu bulunuyor. Yeni B R Z'nin iç mekanı ve kokpitinde ise malzeme kalitesi arttırılmış. iki artı iki kişilik oturma düzeni sunan bu sportif kupe altı nokta iki inçlik Starlink ekrana sahip olurken yeni direksiyon simidi ve gösterge tablosuyla da dikkat çekiyor. İç mekanda kullanılmaya başlanan kırmızı deri kaplı detayların arttırılmış olması otomobilin içindeki premium hissini arttırırken ön koltuklarında ise artık kırmızı dikişlerle oluşturulan B R Z yazısı yer alıyor. Karşılıklı ve yatay yerleşimli markanın efsanevi atmosferik boxer motorunun kullanımını sürdüren B R Z, arkadan itişli aktarmasıyla ön ve arka aksları arasında en ideal ağırlık dağılımlarından birini sunuyor. Subaru B R Z'nin yedi bin devirde iki yüz beygir maksimum güç üreten dört silindirli benzinli boxer tipi motoru altı bin dört yüz altı bin altı yüz devir aralığında ise iki yüz beş Newton metrelik maksimum torku kullanıma sunuyor. iki yüz yirmi altı kilometre bölü saat maksimum hıza ulaşabilen yeni Subaru B R Z, yedi nokta altı saniyede sıfır yüz kilometre hızlanmasını tamamlıyor. altı ileri manuel ya da altı kademeli otomatik şanzıman opsiyonlarıyla üretilen Subaru B R Z'nin premium donanıma sahip manuel şanzımanlı versiyonu yüz yetmiş bir bin üç yüz yetmiş yedi T L, otomatik şanzımanlı versiyonu ise yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz kırk beş T L'lik fiyatla Türkiye'de satışa sunuldu.